Arkadaşlar herkese iyi hafta sonları. Bugün yola çıkacağız pazar günü. Allah izin verirse bir Mersin Erdemli yapacağız. Yarın nasip olursa e, bu saatlerde buraya düşeriz. Şu anda arabamıza doğru gidiyoruz. Fabrikaya girdiğimizde tekrardan görüşmek üzere. Bekleyin, hoşça kalın. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Acayip bir soğuk var. Ama geldik arabamıza da. Şükür. Fabrikadayız bu arada. Çıkış yapacağız şimdi. Oo, ne kadar defroz yapmış araba. Şöyle göstereyim. Bir binelim reis. Evet, evet arkadaşlar. Arabamıza geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çıkış yapıyoruz. Hop. Havada bir soğuk, bir soğuk, acayip. yedi derece bir hava var ama felaket bir soğuk rüzgar esiyor. Bayağı da ağırsa ne kadarız? on yedi nokta dokuz tonda yükümüz var. on sekiz ton. Kantara gireceğiz şimdi. Ama sen onu gel anlat kalbe, darbe üstüne darbe. Çıkış alıp geliyorum arkadaşlar.
Var mı diyeceksin?
Yaptım abi kardeşim. Sen bir şey mi istedin lan?
Kahve istemiştim ya.
Aa, ben de kendini alıp gelip alacağım diye.
Yok lan, ben şuradan çıkarken ayarla diye şey yaptıydım ya.
Ha, yapayım mı?
Sana zahmet ya. Oğuzhan baba. Kayıttayız. Kayıttayız. Saçı kestirdim ya. Kardeşim ne yaptın? Murat'tı değil mi? Ünal ha, Ünal. Yavaş yavaş. Mesai kaçta bitiyor? on iki mi? on ikiden bitiyor mesai. sekizden mi? İsmail mi gelecek? Erhan gel. Baba şapkasız çıkma.
Adamı tanı gayrım sen de ya.
Bilemedim. Bağrım geçmiş kral. Teşekkür ederim. Kameralara çıkartayım mı seni? Hadi eyvallah. Bizim güvenlikteki arkadaşlar sağ olsunlar. Severler, sayarlar. Kaşığı da ters koymuş. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Herkese selam. Evet arkadaşlar. Burayı bir ayarlayalım. Şu anda Kardeş Gediğini çıkıyoruz. Pozantı'ya doğru ineceğiz. Fazla bir kalabalık yok yolda. Fazla bir kalabalık yok yolda. Önümde bir tane araba gidiyor. Ve bayağı uzakta, arkada kimse yok. Karşımdan da araba gelirse geliyor, gelmezse o da gelmiyor. Saatlerimiz on dokuz otuz dokuz. Bugün günlerden pazar. Yavaş yavaş, sakin sakin gitmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar, kamera açısı falan nasıl? Eğer iyi değilse, kamera açılarını beğenmiyorsanız söyleyin, ona göre değişiklik yapalım. Değiştirelim kamera açılarını. Nasıl isterseniz. Hava dört derece. Balkanlardan esen soğuk hava yurdu esir altına aldı. Sunucu, hava raporu sunuculuğunu yapalım biraz. Memleket soğuğa teslim oldu. Kardeşim, kardeş gediği de çık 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 çık. Evet arkadaşlar. Şu anda Mersin'e girmiş bulunuyoruz. Hal tarafına döndük. Bizim bayi Hal'e çok yakın. Ufak ufak yerleşim yerlerinden geçerek gidiyoruz. Al yazmalım, selvi boylum. Şu yama atma işini öğrenemediler gitti arkadaş.
Asfalta öyle bir yama atıyor ki. Asfalttan dört parmak yukarıda yama ya. Ya böyle bir şey olur mu arkadaş? Hiç mi ömründe hayatında yama yapmadın, atmadın? Yama atılacak yer önce bir kesilir. Altı bu temizlenir. Ondan sonra ona göre uygun getirilir. Zifti atılır. Asfaltı atılır. Üzerinden gelir geçer bir silindir. Orayı sıfıra sıfır yaparsın. Bizim buradaki yamalar kardeşim, araba bir giriyor haldır, huldur, paldır, küldür. Arabanın ciğeri sökülüyor ya. A- elinin altında kayıp gidecek araba. Kazaya sebebiyet. Bak kırmızıda beklemedi. Geçti. Polis abime laf yok. Artist gibi maşallah. Yallah şoförüm yallah. Şuraya bak arkadaş ya. Doğru tarla ya. Vallahi bak. Direkt tarla. Şoför abime laf yok. Artist gibi maşallah. Ya şuraya bir bak Allah'ın aşkına ya. Şuraya bir bak ya. İteleyim mi arabayla biraz?
İyi olur valla.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın?
Nasılsın?
Sağ ol, seni sormalı.
Eyvallah abi.
Dur.
Onu da irsaliyeyi de alayım.
Al İrsaliye'yi de al. Erdemli'ninki de burada.
Tamam. Abi sana zahmet bir isim soy isim bir de fabrika çıkış saatini yazabilir misin?
Ver. Tabii ki. Hakan yok mu?
Ha?
Hakan yok mu?
Hakan yok.
Buyur. Geldiler mi arkadaşlar?
Geldiler geldiler. Tam karşıya verin abi.
Eyvallah. Yanaşayım mı bekleyeyim mi ben? Yanaşayım mı bekleyeyim mi?
Karşıya.
Tamam. Sağımızdan buraya. Evet, Mersin'e geldik. Turbomuz biraz soğusun. bir iki dakika sonra istop edelim arabayı. dört saat yedi dakika sürmüş arkadaşlar buraya yolculuk. Aksaray'dan Mersin dört saat yedi dakika. Arabamızın basarı otuz yedi bin altı yüz yirmi kilogram. otuz sekiz ton. Aşağı yukarı. Hop. Buradan çıkarken görüşmek üzere. Şimdi yanaş dediler. Yanaşacağız. Rampaya. Kapakları açacaklar. Bekliyoruz.
Tek hamle. Herkese günaydın arkadaşlar. Saat altı buçuk. Yeni çıkıyoruz Mersin'den. Erdemli'ye doğru Allah izin verirse. Ulan inşallah tamponu falan vurmayız ha. Şuna bir bak ya. Erdemli'ye doğru devam ediyoruz arkadaşlar. Bir saatlik falan bir yolumuz var. Allah izin verirse.
üç yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Navigation. Ama tabii biz ona uymayacağız. Çünkü o bizi şehir içinden götürecek. Biz ise otobandan gideceğiz. Ya bir de öyle bir pis yüklemişler ki yükü havaleli yük gibi yüklemişler. Tabana kadar yük var. Arkalara gergileri vurduk ama ne kadar etkili olur, ne kadar etkili olmaz bilemeyeceğim. Arkasında bir destek yok. Merdiven tarzı yüklememişler. Falan fişmekan, falan fistan, falan fistan.
İnşallah bizi sıkıntıya sokmaz bu yük. Elimden geldiğince gergileri vurdum. Hem dik hem yan. Yani şöyle parmaklık gibi şu şekilde gergileri vurdum ama kardeşim gergi ne yapsın yani? Bir palet bir ton geliyor. Abi ben de neye inanamıyorum biliyor musunuz? Şu anda hava sekiz derece. İnsanlar sarmış sarıştırmış, sarmış sarıştırmış. Sadece bir gözleri görünüyor böyle. Öbü gibi. Soğuktan. Eğer diyorum ki buranın insanı bizim o taraflara gelse kesinlikle yaşayamaz. Soğuktan imkanı yok. Ölürler. Vallahi bak ben, ben kısa kolluyla geziyorum. Benim için buranın havası şu anda çok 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 güzel. Çok çok güzel. Aşağı falan iniyorum ben kısa kolluyla. Biraz önce arkadaşlar da söylüyor zaten. Abi yanıyor musun hayırdır falan diye. Dedim ki oğlum biz Kuzey Kutbu'ndan geliyoruz lan. Burası Güney Kutbu. Ekvator gibi burası dedim. Sıcak. Onlar da bir giyinmişler, bir giyinmişler. Polar molar üzerlerine çekmişler. Onun üzerine mont çekmişler. Yani oğlum siz böyle hasta olursunuz dedim ya. Acayip bir giyinmişler hacım. Evet arkadaşlar. Erdemli'ye de geldik. Erdemli'deyiz şu anda.
Şöyle yanaşacağız. Adamlar da gelmişler. Görüşmek üzere.